Rüyada para kaybetmek, rüya sahibinin çalışma hayatında yapacağı işlerde atacağı bazı yanlış adımlardan ötürü çok kısa süreli maddi sıkıntılara ve zorluklara düşeceğine, endişe duyduğu konularda çok zarar göreceğine, bu sıkıntılardan kurtulmak için çok geniş çaplı bir düşünme ve karar verme dönemi geçireceğine ve bu dönem sonunda çok hayırlı ve akıllıca kararlar vererek sorunlarından büyük oranda kurtulacağına yorumlanır. Rüyada para kaybettiğini görmek, rüyayı gören kişinin iş hayatında vereceği bazı yanlış kararlar yüzünden çok kısa sürede maddi ve manevi olarak sıkıntılı bir dönem yaşayacağına, bu yüzden nerede yanlış yaptığını ve hangi kararı yanlış verdiğini oturup uzun uzadıya düşüneceğine ve doğru adımları atmak konusunda zaman kollayacağına işaret eder. Rüyalarınız hayır olsun. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.